Geride bırak, gül ölümleri geride bırak, bana bak. Göç ediyor kanaryalar, güz olur havan papar. Yaram kanar, gülüyorum avantadan. Alışıyorum ağzındaki kahrolası yalan tada. İçime dönüyorum, içime yalanlara. Kızıyorum dilinizden eksilmeyen yalanlara. Kötülükle iş görmeyi akıllılık sananlara. Haksızlığın farkında olup da sessiz kalanlara. En fazla kendime kızıyorum. Talaş, yoruldum artık. İstemiyorum savaş mavaş. Aynalara bakamıyorum. Yaş aldıkça babama benzediğimi fark ediyorum yavaş yavaş. Her şey yolunda ama hala yaram kanar. İnanmadım, kapımda döndü kahve yalan bahar. Şöhreti sevemedim, kusura bakmayın. Ormanlar yanıyorken güzel kokmuyor bana lavantalar. Umurumda hala memleket, gazeteler yalan yazar. Düşünmek falan yasak, özgürlük hayal masal. Bu yüzden hala karanlığım. Kandıramıyor beni pahalı kıyafetler, pahalı muhabbetler, pahalı palavralar. Hep beraber. Mevsimleri yere attım, yürüdüm, mevsimleri yere attım. Siz de. Sen de günleri geride bırak. Süper. Gül ölümleri geride bırak. Bana bak, yere baktım, yürüdüm, mevsimleri yere attım. Siz de. Sen de günleri geride bırak. Müthişsiniz. Gül ölümleri geride bırak. Bana bak. Şimdi karda martılar, karanlık şehirler, tanıdık karaltılar. Barışma.